Ey Naruto'ya hoş geldiniz. Kaguya atarlı, sert ve nasıl diyelim şiddetli tanrıça. Bölüm 1. Herhalde şimdi karakteri tanıtacaklar bize. Çünkü bölümün adı direkt Kaguya Otsuyaman. Sahnenin adı Kaguya Çünkü Söyleyemiyorum ismini Okumadan olmaz. Aklımda değil. Otsuki İngilizce Hamur abi mi? Hamur abi Ho Bunlar Indra ve Asura diyor Ashuret ha, pardon Hayır, değer Naruto ve Sasuke Onların yeniden yaratılmış hali gibi diyebiliriz ハハでハハハてハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハハ Aa kapatmışlar, yani kitlemişler bir yerde daha fazla zarar vermesin diye. Ve son anda Black Zelsu'da olmuş işte kurtarmak için. yani aslında tentız kadınmış bu sorun şimdi madayı işte canlandırmak için sırası işte beni yarattığın düşündüğünü düşünmesini sağladım falan. İşte tek yolda buydu diyor geri getirmek için. Elime geçen her şeyi kullandım. Sadece Madara'yı değil.

Güldüğünüz Yollar Shinobi Hikayesi Sadece Yaratığım Bir Hikaye Ediliyor <laughs> Bana Ne Kadar Sert Bakarsan Bak Diyor <laughs> Ağlattın Çok Güzel Hikaye Ediliyor Herhalde Anlamadım Çakranız çalanlar düşmanların. Benimsiniz diyor. Ben sizi nananı... Ben ne dersem olur. Hadi bakalım. Bir daha kitlememiz gerekiyor diyor Şimdi kapatmamız gerekiyor diyeceğim. Saçma sapan bir anlam alıyor biliyorsunuz. <laughs> bir el fatih okumamız gerekiyor. tabii ya. Yani. Gidip bir dahaki bölüm için harbiden gideceğim internetten bakacağım şu Seal'ın Gazi gün bir anlamına bakacağım abi. Harbiden kapatmamız gerekiyor demek istemiyorum. Şimdi videomu ilk defa izleyen birisi gelecek yanlış anlayacak falan sonra uğraştık. Hadi ah. Hmm. Sen kendi Luffy mi sandın ya? Abi bildiğin ultimate jutsu yaptık normal hareket olarak. Çılgınları da Kabuya'yı gösteriyor. Ya şu... Lukey <laughs> punchlarını bırakır mısın abi? Oh! Aa evet. Dim Dimension değiştirip duruyor bu. Farklı dünyalara gidip duruyoruz. Mangada daha ee, şeydi bu ama. Daha büyük bir olaydı hani. Yeter lan. Bu Sasuke harbiden çok cool ya. Hani... Önünden vurmak yetmiyor gibi. bir de arkasına geçiyor yani kombonun devamında. Abi şaka gibi. Bitmiyor hareketler ha. Ha? O abi. Planetary Destruction'da yaptık. Yürü. Bir dakika Naruto kurtar beni. Of abi Naruto oyuncusu çok kullanışlı değil mi? Direkt uzaktan yap, hallediyorsun bütün işini. Al bakalım Tobi'ye. Oh. Bu sefer Naruto ile yapacağım bu üçgeni. Ne no olur ne no olmaz. Merhaba. Ooo bravo. Hayır ya, hayır Naruto yapmam. Okey yine deneyelim. Yes. Bir face palm yapacaktım da doğru nereden yaptığını hatırladım. Çünkü normal cüslardan kaçıyordu falan mangada. O yüzden kafasını karıştırmak için birkaç saniye elini o cüsü yani. O oh, o oh! ooo Son anda kaçtım. Nerton cüsü çok iyi değil mi ya? Aşırı hızlı atıyor bir de o çok hoş. Tutup iki saniyede atıyorsun abi. Bak yine atalım. Hop. Bir dakika Sasuke tam olarak ne yapıyor merak ettim. Chidori mi yapıyor yine? Geçen sefer farklı bir şey yapmıştı. Neyse önemli değil. Nasıl yakalar beni? Yine giydirdi beni ya. Of tam dikkat etmiyordum da canım götürmüş yine. Gel buraya. O sürekli çünkü kaçıp duruyor. Resmen sınırsız şeyi var yani. Substitution'u var. Yeter artık. Nerto nerto nerto. Bir de neredeyiz ya? Witcher'da böyle bir bölüm vardı. Sürekli dünyaları değiştiriyorduk abi. En sevdiğim bölüm de herhalde Witcher'daki aşırı iyiydi ya. Ha o. Nerto nerto. Yes, yine kurtardık. Vallahi biraz daha devam etseydi kalmıştı beni. <laughs> hey iki şeringan da var. onları anlattık. Gars, Kakashi anlattı. Klonlara gitti çünkü dondurdular ya. Dondurdu daha doğrusu. Niye tekeç Eklerini saçma sapan kullanıyorum. Oğlum. Oğlanın elini dokunamazsın. zaman alacak kaçması Demek ki biz de evet tutacağız onu. Lan Nobito olmasa acaba ne yapacaklar bundan?

<laughs> o tamamıyla farklı mı Obito mu acaba? <laughs> Harbiden aynen tamamıyla farklı cüsusları falan. Yani saldırıları. Cüsus aynıydı. Görüşe göre ama sürekli aynı hareketleri yapacak. Odan sadece bu bölümlük var yani normalde oynayamayacağız o şöyle. Uç sakın. daha fazla gidebilir diye düşünüyorum. Şu an duygusal konuşma yapıyor tabii ki dikkat edemiyorum. Ya nasıl yakalıyor beni cüssü yaparken? <laughs> Obito yardım et. <laughs> evet, tamam gelemez şimdi bana doğru. Şöyle. Ha şöyle. Oo. Oh. <laughs> Naruto Han Sakura niye böyle yapıyorsun? Dibindeydik ya. Chidori Lightning Blade'miş. Neredeyse aynı şeyler zaten. Nasıl? okey sen niga bana niga diyo oh. terbiyesiz gel de yap bana niga demiyi keser misin ya şu lanet saldırısından nefret nefret ediyorum <laughs> Çabuk doldur doldur sabit düşün bu adamı lan. Hasta geçelim. Hadi acıdım seni de kullanayım bari hasta Yakalamak yasak mı Kogu'ya anlamadım. Ya buraya yeter artık. Kaçıp duruyor ya ne sinir oluyor. Oh yes. Ya buraya. Ya ilk ben yakaldım. Orada kanıtım da var. Ben yakaldım yani. Lanet olsun bu oyunu. o, a -o, o, o. Gel buraya. Yine kaçtın, yine kaçtın işte Bum! Boom. Sakura baya hızlı gibi şu arada. Hadi, hadi, hadi. Tamam şimdi kaçıcı lan kaçacak? Day aklımdaki kilan biri değil neyse. Abi sınırsız hapistir, şunun var onu da göremiyorum zaten. Sınırsızsa çünkü hiç uğraşmayayım yani açıkçası. Herhalde sınırlıdır ben göremiyorum diye düşünüyorum. Çünkü bakın şu an kaçmıyor benden herhalde yok diye. Yes sildi neden yakalandı bilmiyorum. Abi o tanıcısı biraz daha uzun sürü güzel olacak da. <laughs> Oo oh, neydi öyle Fanta falan attı Niye Yine <laughs> yeah,

onu gücüm yok. O yüzden yapabileceğim tek şey Naruto ve Sasuke'yi korumak beni öldürse bile. Bakalım kim koruyacak. Aaa Kakashi'yi de korudu. burada dur diyor Laki, neden? Neden, Neden elinle tutmadın? Ben <laughs> yalnız kalacağım. Sen mahvederdin olayı falan. Bana çok Bana çok şey öğrettin. Hala çekeceğim bir sürü var diyor. Ama sonuna dek ninja yolunda kalmaya devam et. Güçlü kal sözünün ön dönme. Böyle mi ninja yolun? Hokage yolu olacağını biliyorum. Sözde. Bana hemen katılma diyor. Sonuna kadar kurtul. の順番が変わるだけだっていうのに必死になって Harbiden o bit olmazsa yani Hiçbir şey alt yapamayacak Minato ders öğren bak ders öğren yani O güç benim benim çakram. <laughs> Çakra benim damar benim. Aklını kaybetmeye başlamış çok fazla güç kullandığı için. O Pokemon'a döndü. <laughs> Who's that Pokemon? Part 1 bitti bakalım partiki ne kadarmış ona göre devam edeceğim ya da etmeyeceğim Kim açıldı bir şey açıldı mı Hayır zaten açılacak karakter tek Kaguya kaldı Partiki 19 dakika hmm. bundan sonra bir tane daha yer var o yüzden emin değilim ayrıca Sasuke ile Naruto'nun dövüşü vardı ona ne oldu ona gelmeyecek miyiz? Her neyse. E, i̇zlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar bu bölümü. Diğer videoda oynayacağım. Yakınlarda görüşmek üzere değerli. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.